GİSBİR'in de üyelerinden Cemre Tersanesi tarafından Norveçli armatör Torghatten Nord için inşa edilen ve Norveç'in en büyük sıfır emisyonlu feribotu unvanını taşıyan N B bin doksan bir Hinnøy seyrine başladı. The Norwegian Ship Design Company tarafından adını aldığı Norveç'teki Hinnøy adasından ilhamla tasarlanan feribot, Bognes-Lødingen hattında hizmet verecek. Yaklaşık on üç ila on dört knot seyir hızıyla çalışacak olan N B bin doksan bir, bu rota üzerindeki bir saatlik kesintisiz geçiş süresiyle Norveç'te batarya tahrikli feribotlar arasında yeni bir rekorun sahibi olmaya aday. Baş kıç simetrik yapısı sayesinde her iki yönde yüksek manevra kabiliyetine sahip olan Hinnøy, kıyıdan şarj edilebilen batarya, elektrikli tahrik sistemi ve iki ayrı güç tahrik konfigürasyonuyla donatıldı. Bu özellikler feribota hem operasyonel esneklik hem de yüksek güvenilirlik sağlıyor. D N V Class kurallarına uygun olarak inşa edilen ve üç yüz doksan dokuz yolcuyla yüz yirmi araç kapasitesine sahip olan yeni nesil feribot, Norveç fiyortlarının zorlu deniz koşullarında çevreci, güvenli ve konforlu bir ulaşım hizmeti sunacak.